Kadir Has Üniversitesi'nde bu kibrit kutusu soruldu. Çizmesi, çizimini yapınız. İki kat büyüterek kutuyu açınız. Yani e, ve bunun çizimini yapınız diye soru sorulmuş da ilk önce açılımıyla başlıyor. Bir, kibrit kutumuz şöyle bakın, orantıları yine bir buçuk orantısında. Şurası bir birimse burası bir buçuk birim. Yani iki kat büyütün dediğinde eğer burası dört santim ise ilk şeyi birebir ölçekli, burası altı santim. İki kat büyütün dediğinde burayı sekiz santim, burayı on iki santim yapmamız gerekiyor. Yani sınavlarda böyle sorular soruyorlar. Evet, şu şekilde açtığımda dostlar bakın kibritin en üst yüzeyi. Bir grafik tasarımında hazırlarken bu böyle hazırlanıyor. Açılımı. Sonra bunun kutu birleşimi. Tamam mı dostlar? Burası alt tarafı. Barutlu kısım, barutlu kısım. Bu ise iç tarafta birleştiğini görüyoruz biz. Demek ki bizim kutumuzu toparladığımızda şu hale geliyor. Okey mi dostlar? Bakınız. Şu hale geldiğinde demek ki burada çift karton var. Ve bu kutunun hafif esnemeleri var. Bakın tam böyle dümdüz değil. Hafif ovallikler, yaylar var. Artı diğer bir konu, bu kibrit kutusunun içinden çıkan yarıya kadar açılmış bir kutu denildiğinde ne yapıyoruz? Aynı orantıda burayı içeri girenin, bakınız şu kenara göre şunlar daha kısa. Ve şuradaki yay bakın açmış hocanız burada. Şunun şuraya kilitlediğini iç tarafı ve buraya yapıştığını içten, yani kutunun açılımını biz şöyle gördüğümüzde şuraya döküyorum. Bakınız bir ucu nasıl yaparsınız onu anlatacağım. Anlatabildim mi? Yüzüne baktığımızda kibrit arkadaşlar yine tabanı bakın kare, diğer yüzeyler Dikdörtgen. Bakın bu daha hoş durdu. Hemen herhangi bir yanmış kibriti yaparken sıradan bir kibrit yanığı yapmayın. Çok artistik olsun, çok albenili olsun, ifade zenginliği kazansın. Okey, bakın bu çok güzel değil mi? Şimdi burada ben hafif yanmış bir kibriti şöyle koyduğumda şu taraftan açayım. Barutlu kısımlarını görelim. Bakınız kibritin aynı az daha artistik şöyle gördüğümde gölgeleri, bu tarafa düşen gölgeleri ve artı birkaç tane kibrit, bakın bunlar da artistik düşecek. Lütfen uzaktan kullanmayın. Kalem en iyi bu şekilde ve abanmayın, şuramız kağıdımıza sürtünmesin fazla. Bir balerin gibi örnek A. Bir balerin gibi, o da balet. Yani bunlar nasıl bir oyunlarını sergilerken, müzikal oyun olsun, tiyatral oyun olsun, böyle parmakların ucunda dans ediyorlar ise biz de plastik sanatçılar, çizim sanatları ile ilgili uğraşanlar şu parmağımızın, küçük parmağımızın, hani serçe parmağımız diyoruz, bunun üzerinde dans etmeli elimiz. Sanki bir sinema filmi platosunda bazen görmüşsünüzdür, kamera çekimi için raylar döşenir. Hiç titremeden o rayın üzerinde gelir gider böyle görüntü. Bazen hidrolik kalkar, kamera böyle yukarıdan bakar, sonra yavaş yavaş böyle gider. Biz de işte onları iyi gözlemem. Öyle bir açıdan bakmanız lazım ki böyle kamera gezinmeli. Yani bu tarzda elimiz bizim buradan başlayıp düzleri geliyor. Sonra eğer elips çizecekse burada bir duruyor. Bak Aydancığım elime bak. Hiç bak. Anlatabildim mi dostlar? Bak eğer daireye geçiyor ise elim böyle, böyle. Okey? Böyle hareketleriniz şunun üzerinde. Yoksa abanarak, böyle naifçe elinizi sıkarak, kesik kesik çizgilerle o düşündüğünüz, hayal ettiğiniz güzel tasarımları çizer iseniz doğru olabilir tasarım. Ama biz burada size kalemi kullanmayı, çizim kalemiyle yazım kalemini kullanmak çok farklıdır dostlar. Anlatabildim mi? Bugün bir iş makinesiyle binek otomobili nasıl kullanmak farklı ise aynı araç ama bir traktörü kullanmak farklıdır. Değil mi? Bir binek otomobili kullanmak farklıdır. Bir tırı kullanmak farklıdır. Bunun gibi bir şey. Evet. Şimdi her şey yer düzlemine dik açıyla idi. Bakınız böyle Narin narin ve çizeceğiniz resimle konuşacaksınız. Senaryolaştıracaksınız. Of of of. Şuralarda çok güzel olmuşsun. Gel bakalım. Ben seni güzel resmedeyim gibi, değil mi? Tiyatral davranacaksınız. Çünkü bir tiyatro sanatçısı bunu mimikleriyle, hareketleriyle. Biz ise çizgilerimizle konuşmamız lazım. Okey? Bir edebi sanatçı ise öyküleriyle, şiirleriyle, makaleleriyle konuşur. Fonetik sanatçılar ise dostlar notalarıyla konuşur. Sonra geliyorum. Hemen burada bakın. Zeminde böyle bir ritmik çizgilerle anlatımlar. Elimi devamlı çeviriyorum. Bakın bu ritmik çizgileri buldum. Sonra el hareketime dikkat ediyorsun Furkancığım. Bakın kayma, kayma doğrularını buluşlarım. Okey. Buralarda ise kaymalarda birazcık daha koyular koyuyorum. Bakın böyle anlatalım. Şimdi şuradaki parlaklıkları hafif yine gösteriyorum. Geldi. Çok detaylı olmasa da bunu sizler de arkadaşlarım bu tarzda çizeceksiniz. Okey. Ben şöyle kaldırayım. Aynen şurada koyuyorum. Evet. Size de kolay gelsin.